Merhabalar, Need for Speed Heat'e kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, şöyle bir şey yapacağım ben Need for Speed Heat'te. Açıkçası Need for Speed Heat'in yan görevlerini falan ben çok sevmiyorum. Yarışlarla da boşa vakit kaybetmek istemiyorum çünkü Unbound'a geçiş yapmak istiyorum ben. O yüzden size sadece ana görevin, yani sinematikler falan sadece Anna'nın görevlerinde geliyor. O yüzden sadece e, Anna'nın görevlerini yapacağım. Büyük ihtimalle bir bölümde ya da iki bölümde bitiririm oyunu diye düşünüyorum. Anna'nın görevlerini yapıp diğerlerini e, kendim hallederim bir şekilde. Hani arabayı güçlendirmeyi falan. Yan görevleri çok yapmayacağım açıkçası. Bunu söyleyeyim dedim. Şimdi e, ana görevlerden birine doğru gidiyorum. Aynı zamanda bu <laughs> bir tık böyle film gibi olacak sizin için. Şöyle gidiyorum ben. Oraya vardığımda videoyu devam ettireceğim. Göreve geldim ben. Şimdi burada bir yarışalım bakalım. yüz doksan dört seviye arabam. iki yüz seviye istiyor. Ee, halledeceğiz, yapacağız bir şekilde. Sıkıntı yok tabii ki de. Basacağım gideceğim zaten, uğraşmayacağım.
Picking me first means you get to find out just how bad you really are.
<laughs>
And maybe, you know, rethink some life choices.
Ne kadar kötü olduğumuzu falan <laughs> görecek ya belli ki. Göstereceğim şimdi sana ne kadar kötü olduğumu. Oo, eve kullanıyor. Tamam. Oo, birebir yarış mı?
If you need any pointers, don't be afraid to ask.
Gel bakalım. Sana hızın ne olduğunu bir anlatayım, göstereyim. Sen de görürsün böylece. Kolay olmayacak ama hallederim diye düşünüyorum. Bak buna drift denir. Uçtu galiba zaten. Alamadı köşeyi. <laughs> Araba kullanmayı öğren. Ondan sonra gel bana kafa tut yani.
I'm right where I wanna be.
Kamyondan dönemedim bu sefer ben de. Hocam yolun ortasında durmazsan sevineceğim. Hızlı bir şekilde gidiyorum ya. Bana yetişemez.
Me being back here, all part of the plan.
Hata yaptıktan sonra yetişmesi çok zor olacak yani. O hatadan sonra yetişmesine izin vermem yani. Güzel. İyi gidiyorum şu an. Need for Speed Heat'i hızlıca bitirmek istememin sebebi bu yani.
Hey, might wanna check that smoke coming out of your tailpipe.
Ee, oyunu zaten daha önce oynadım.
Made you look, didn't I?
Diğer oyunları da oynadım bu arada. Oyunun yan hikayeleri falan olsa hani güzel olsaydı yan görevleri falan oynardım gerçekten. Mesela Need for Speed Payback gibi olsaydı, e, oynardım. Ama öyle değil ne yazık ki.
I thought we'd swap. I was wondering where these douchebags were.
Biraz şey yapmışlar, çok takılmamışlar bence yan görevlere falan.
Enough now. I got one of those hot shots over here. Let's Get him.
Some details on the target would be helpful.
O yüzden çok yapmak istemiyorum yani.
Suspect is in a Nissan one eighty S X.
En azından Unbound'u oynamadım. Ne olacağını merak ediyorum.
Okay, y'all, we have an officer in need of some jawbreakers dealing with a lawbreaker.
Hikayesini merak ediyorum biraz.
I'm just gonna pretend this isn't happening.
Umarım bu oyundaki gibi yapmamışlardır. Tek umudum o yani. Hani Heat'in oynanışında bir sıkıntı yok bu arada. Gayet keyiflidir. Hani ilk oynadığımda keyif almıştım. Ama şöyle hani tekrar oynanacak bir oyun değil bence bana sorarsanız.
Can't you just crash already?
Şimdi ne demek istediğimi şöyle anlatayım.
Backup's on its way.
Need for Speed Most Wanted'ı açıp şu an oynayabilir misiniz mesela? Böyle özlem gidermek için. Ben oynarım açıkçası. Şöyle o Blacklist'i tekrar tekrar alt etmek kadar keyifli bir şey yok. Ya da Underground ikiyi açıp e, işte şehirde turlamaz mısınız? Bence <laughs> turlarsınız. Ben turlarım.
Okay, you won.
Ama bu oyunda öyle şey yok yani.
But last time I checked, it wasn't just me you had to beat.
Ne yazık ki. Şimdi etrafımdaki şu peşimdeki polislerden bir kurtulayım ben de. Sonra videonun devam ettirelim.
Yeah, I'm slowing down.
Peşimdeki polislerden kurtuldum bu arada. Sinematik girmedi ama. Ee, aradaki konuşma geçsin. Ben de o sırada şuraya gideyim. Şimdi şurayı da halledelim. Hazır gelmişken. Oscar mı? Nari'yi akladım. Şimdi sırada Oscar mı var yani? Gel bakalım.
Nari went easy on you. I don't play that way. Time you found out what real racing means.
<laughs> Ya bunlar niye böyleler ya? Nari bizi anlaşılan çok şey yapmamış, ciddiye almamış. Kaybedenlerin genelde söylediğim odur zaten. Bir iki cümleleri var genelde.
Gonna make you wish you never showed.
Ciddiye almadım. Asıl oynayışımı göstersem yenerim. Genelde böyle söylerler. Ee, neyse. <laughs> Sana da göstereceğim gününü birazdan. Deminki bahsettiğim konuya gelecek olursak şu tekrar oynanılabilirlikle ilgili. Hani Need for Speed Underground, Carbon, e, Most Wanted tabii ki de bunlar efsanevi seriler ve tekrar oynanılması şaşırtıcı değil ama o kadar da geriye gitmemize gerek yok bence. Need for Speed Payback de mesela fena değildi benim için. Hikayesi falan güzeldi yani, oynaması keyifliydi.
You ain't got the speed to take me.
Hani üç kere falan bitirdim ben oyunu. Tekrar oynanılabilirliği vardı yani. Ama mesela Need for Speed Heat'i bitirdikten sonra haritada boş boş dolanmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz yani. Yarışlar falan oluyor tabii de keyifli olmuyor yani.
Tekrar oynayamıyorsunuz yani.
Someone got a lucky start.
Şeyde de aynı tabii ki de. Need for Speed, e, Underground'da falan bitirdikten sonra yapacağınız çok bir şey kalmıyor tabii ki de. Haritadaki yarışların tümünü bitirmiş oluyorsunuz falan. Ama oyuna yeniden başlayıp farklı şeyler deneyebiliyorsunuz. Bunda da deneyebilirsiniz ama o keyfi vermiyor bence ya.
You won't be in front for long.
Bilmiyorum, belki de bana öyle geliyordur. Ya benim oynarken en keyif aldığım seri mesela Carbon'du yani. Underground iki falan, Most Wanted bunlar müthişti elbette ama e, böyle saatlerce başında kaldığım oyun Carbon'du. O kanyon yarışları, bölgeleri ele geçirme, e, acayip keyifliydi.
<laughs> I got a race on my hands.
Bunlardan öyle keyif alamıyorum ne yazık ki. Bakalım Unbound nasıl olmuş onu da göreceğiz. Mesela ben Need for Speed Heat'i bitirdikten sonra büyük ihtimalle bir daha oynamam yani.
Just biding my time.
Bir kere bitirdim. Bir de kanala videosunu çekmek için oynuyorum şu an. Bir daha da oynamam büyük ihtimalle. Hani çok büyük de konuşmayayım ama. Mesela Underground üç getirseler de oynasak yani.
Uh-uh, it's not over yet.
Ya da gerçi Need for Speed'in iki bin on beşte çıkardığı oyun Underground üç olmaya aday bir oyunmuş aslında, ya da öyle söylentiler aldım ama yani yakından <laughs> alakası yok bence. Güzel oyundu, ona lafım yok bu arada. Gerçekten keyifliydi yani. Neyse bunu da halletmiş oldum.
You got lucky out there. Won't happen again.
Bak şanslıydın, bir daha olmayacak diyor. Klasik ikinci, üçüncü söz cümleydi bu da zaten. Neyse siz benim ne demek istediğimi anladınız ya. Bir tane daha mı yarış aktif oldu? Tamam hadi bunu da yapalım.
Two down. How many to go?
Ha! Just one more. Her name's Jordan. She's good.
Jordan.
How about you ride along?
You sure?
Can't have you missing out on the victory.
You're on.
Mesela Underground ikinin müzikini, müziğini,
Three against one? Real fair.
You can always say quit.
Most Wanted'ın müziğini açın. Bir de bunun müziklerini açın.
I'm sure the league would understand.
Yani arada çok fark var ya.
You beat two of them already. What's one more?
İkisini birden mi haklayacağım şimdi?
Your night's about to get real shitty.
Üçünü birden haklayacağım. E şimdi gerçek oynayışınızı göstereceğiniz mi? Hadi bakalım.
Nobody gets in front of me, nadie.
Oyunun en azından ana hikayesi güzel bu arada. Need for Speed Heat'in. Yan görevlere çok şey yapmamışlar sadece. Bana da çok takılmıyorum ya. Bu ne bastı gitti ya. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Solid start. Let's take the lead.
Hmm.
Hey, it's the losers in blue.
Bu oyundaki etkileyici şeylerden birisi polis kovalamaları.
Call me in pursuit control. It's on.
To primary, can you provide me with an update on the subject?
Lan arabam.
They got nothing better to do?
Şaka mısın?
Looks like it's just us again.
Ya ben buna nasıl yetişeceğim şimdi bunlara? Neyse. Yetişebilirim bence. Elimden geleni yapacağım en azından. Yetişmek için. Bakalım yetişebilecek miyim?
Dude, seriously?
Polisler yardımcı olursa bana yetişirim bence.
This is not good.
Hızlan. Daha hızlı olmam lazım.
You can't hide from me. You want a piece of me?
What do you know? We're getting another chance at that suspect we chased before.
Güzel.
Previous suspect has been located and we're taking up pursuit again.
Hızlıyım. Yetişiyorum. Az kaldı.
Ugh!
İşte bu kadar. Lan arabam neredeyse ters döndü, yine yetiştim bunlara. Bas. Ha da bu kadar.
Outnumbered and we still win.
<laughs>
All that matters is that place in the league, and we're still ranked to take it.
For now. You hungry? I'm hungry. Let's eat.
Acıktın mı? Gidip bir şeyler yiyelim o zaman. Güzel bir zaferden sonra kutlama yapmak gibisi yok tabii ki de. Gidip kutlayalım. Nasıl geçtim ama. <laughs> Ee, oyunun zorluğunu düşürdüm bu arada medium'a tekrardan. Hard'da oynamıyorum yani. Hard'da olsa oynasaydım yetişemezdim. Hikayeyi bir an önce bitirmek için yapıyorum bunları tabii ki de.
Yo, yo, yo. Look who's here.
Shit. You wanna leave?
Hell no.
Aha, polis. Ne yapacaksın ya sen buna? Umarım çizmez. <laughs> Ha, çiziyor valla. Kamera falan varsa ne yapacaksın ya? Tipe gel ya. Güzel motor.
I don't like waiting.
And I don't like watching you eat.
Çöpe at lan polis. Ne işler çeviriyorsunuz siz ya?
What the hell? All this from shakedowns?
Seen what's out there? Shit's like Christmas. Oh, I may have upped the fee.
Hey, we keep pushing like this, it's gonna blow up on our face.
Boss said go out and charge hard. That's what I'm doing. He trusts me.
Yeah, well, then you both a couple of dumbasses.
Hmm.
Watch your mouth, Torres.
Kaçırdıkları arabalara ne yaptıkları belli oluyor.
Him and me go way back since before you were around.
Ele geçirdikleri arabalara.
You really think he's your friend? Man, that's almost sad.
Hmm. You be careful. Two wheels ain't shit against four.
<laughs> Sırıtışa bak ya. Dikkatli olsan iyi olur diyor. Dört tekerin yanında iki teker hiçbir şey diyor yani. Sen de dikkatli ol birader. Bizde de dört teker var. <laughs> Arabayı çizmiş. <sighs> İlginç.
I ate way too much.
Same.
How about we call it a night?
All units, some piece of shit is messing with my paint. Sweep west side, bust anything you find.
Hmm.
I think that's a yes.
<laughs> Anlaşılan fark etti arabasına ne olduğunu.
Still can't believe the amount of money he must be riding around with. So
Garaja gitmem lazım bu arada. Nerede acaba? Nerede be bizim garaj?
you got a badge, it's gonna stop you.
Gözükmüyor. Neyse ben şuradaki garajlardan birisine doğru gidiyorum. En yakınına doğru. Bunlar bizi yakalamadan önce. Güzel. Yani bu şekilde görevleri bu şekilde yapacağım yani. Ee, fazla diğer şeylere bulaşmadan. Ana görevleri yapıp yapıp video olarak atacağım. Film tadında olacak yani. Şuraya girelim artık.
Three for three. You're moving up.
Tabii ki de. Paramızı katladık. Rapimiz de gelişti. Jordan'ın ekibiyle yarış görevini de tamamlamış oldum böylece. Araba olarak ne verdin?
Got a few new parts for you.
Ver hadi şu Mitsubishi Evo'yu ya.
Wish I could sneak you some more, but that's the kind of shit that gets a place closed down.
Geç.
Geç. Geç. Aha da verdi. Sonunda. <sighs> Nissan Skyline G T R. <laughs> Mitsubishi yapacağım bu arada. Cayman verdi. Tamam, ben gidip yeni arabamı alıp, eee, geleceğim buraya. Daha sonra görevleri tamamlayacağım. Performans geliştirmesi falan yapacağım. Eee, hikaye görevini açana kadar böyle devam edeceğim. Sonra geliyorum. Arabamı tamamladım bu arada. Şöyle göstereyim size Mitsubishi Evo'yu. Valla süper oldu. Kendim yaptım bu arada. O detayı da vereyim <laughs> yani. Bence fena olmadı. Değişik bir şeyler denedim. Her zamanki tarzımdan çıktım burada bir tık. Ee, farklı şeyler denemeye çalıştım. Sadelikten biraz uzaklaştım diyebilirim. Bilmiyorum, bence çok iyi oldu ya. Arada sadelikten uzaklaşmak <laughs> lazım galiba. Şöyle de sesini dinleyelim bir. Oyunu bununla bitireceğim. Bu seride. Şimdi göreve doğru gidebiliriz bu arada. Direkt görev açıldı yani. Hem arabamızı test edelim. Ee, şu yanlarını daha önce yapmıştım bu arada. Ee, ilk oynayışımda. Ee, şu camı falan kaplayan çıkartma var ya. Onu daha önceki Subaru'da yapmıştım. Subaru yapmıştım bir tane kendimi. Orada yapmıştım. Ekstra olarak şu, e, iskambil kartlarını falan ekledim yani. Baya güzel oldu bence. Şimdi gidip konuşalım. Arabamın seviyesi yetmeyecektir galiba. Daha doğrusu şey yani. E, az kalacaktır ama çok önemli değil. Zaten medium'da oynuyorum. Yetişirim her türlü. Göreve geldim bu arada. Şimdi geç, got your back. Hmm. Arkanı kolluyorum diyor kısacası. <laughs> O gece yarışına attı beni direkt. Tamam, sıkıntı yok. Yaparız. Görevini attı ya da bilmiyorum. Ne yapmamızı istiyor bizden? O
You here?
Yeah.
babasının arabayı alıp gelmiş.
Figure it was time to see what this thing can do.
Wasn't that your dad's car?
<laughs>
Lucas okay with that?
It's as much my car as his. Dream Killers are gonna raise their game tonight.
Yani onun arabası olduğu kadar benim arabada diyor da.
We gotta do the same.
That's why we're here.
Ha, neon falan takmayı unuttum ya.
Just remember, we do well, and the league has to give us a shot.
Neyse dur. Şunu halledeyim, sonra devam ederim.
No pressure.
Yaparım yani. Şöyle alta da mavi bir neon versem süper olur. Yakıyor yakıyor.
I got your back if you got mine.
Yine mi Nari ya? Bitmedi bunlar.
I love the sound of this engine. Thank you, Papi.
<laughs>
I'm right behind you.
Babana teşekkür ediyordun.
This is a lot of car.
Babasına teşekkür ediyordu.
Look at you being all cute and slow.
Teşekkür etmeyi bıraktı galiba anında. Geriye düşünce. Arabamı çizmeyin lütfen. Daha yeni yaptım yani. İzninle geçiyorum seni Jordan.
You gotta be kidding me. Damn!
Jordan'ın ekibiydi bu. Yani Nari, Oscar falan. Yine aynı elemanlarla yarışıyorum.
You should see the view back here. You are really missing out.
Şunun şeysini düzeltsem iyi olacak bu arada. Ee, işte şey ayarlarını. Ne denir ona? Hassasiyet ayarlarını falan düzeltmem lazım. Abicim öyle dönülür mü?
Build that lead. I'll do what I can back here.
All high-speed units.
Gördün mü nasıl döndü?
Street race in progress in Edgewood Valley, heading east towards the raceway.
Dibimde bu arada.
All right, I'm on it, Control. Shaw responding. Copy, Control. Heading to Edgewood Valley.
Araba dönmüyor şu an.
Copy, Control.
Ugh, racing you chinks is my night. Sounds like we're gonna have company.
Güzel. İyi gidiyorum şu an ya. Arabamın seviyesi düşük olmasına rağmen iyi gidiyor. Sinematik girdi bu arada.
This asshole again?
Yine mi bu ya?
Hey! Ugh!
Hey, I know you. You gonna pull over or do I gotta stop you?
I'm gonna cut and run through the trap.
<laughs>
What about the race?
It's over. This cop's not letting go. Can you help me out?
Sure, we're a crew.
Nasıl yapacağız bunu?
I'm calling it. This race is a bust. Everybody break.
Tamam, Anna'yı kurtaracağız. Kaşınıyordu zaten bir süredir. Kaşınmaya ihtiyacı var. Gel bakalım. Yardım edeceğim sana. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Bunu parçalarına ayıralım diyeceğim de nasıl ayıracağım?
Nobody's taking this car from me.
Tabi tabi. Bas gaza bas. Ya çekil önümden. Gel bakayım buraya. Araba da uçuyor mu birader senin?
Maybe taking Poppy's car wasn't such a great idea.
Friend, gotta try harder than that.
Of be, ne vurdum be. Bayağı iyi vurdum yalnız. Yamuldu.
I cannot get stuck without wheels again.
Elimden geleni yapıyorum burada ana. Ya da ana. Sen de biraz sabret ya, dayan yani. Babanın araba o kadar hurda olamaz.
The longer this goes on, worse it gets for you.
His trunk just sprung a leak.
Güzel. Bir tane daha vursam patates olur bu büyük ihtimalle. Hadi araba. Hızlan birazcık daha. Yapabilirsin.
Back the hell off!
Şöyle. He. Nasıl parçalanmadın sen ya?
Hey, where are you?
Elimden geleni yapıyorum burada. Herifin arabası uçuyor zaten.
Do that one more time and I will end you.
<laughs> Ben senin işini bitireceğim, bekle. Şöyle yandan vuracağım buna ya. Arkadan vurunca çalışmıyor galiba. Şöyle yandan sağlam bir geçirdim mi işi biter bunun.
That is enough!
Yes sir diyordun. Ne oldu? Şimdi sen bana diyeceksin. Emredersiniz efendim diyeceksin. <laughs> Ya döneceğin virajı yani ya. Daha hızlı olmam lazım. Şimdiye pertini çıkarmış olmam lazımdı.
This car ain't built for this.
Ona ne şüphe yani.
You're gonna regret this every moment!
Piş. <laughs> Her anında buna yaptığına pişman olacaksın diyor.
Don't know how much more this thing can take.
Güldüm. Güldüm Shaw. Gerçekten güldürdün beni şu an. Bir tane vuruşluk canın kaldı zaten.
This car is starting to feel its age.
Hadi eyvallah.
Get back here, you!
Like to see him talk his way out of that.
Ağla. <laughs>
Thank you. You saved my ass.
All units, Officer Shaw immobilized and in need of assistance.
Ne demek ne demek.
Be on alert for yellow Camaro.
That's our cue. I gotta get back to the garage. Meet me there as soon as you can.
Tabii ki de. Bas gaza bas. Polis geliyor bir tane. Hızlandır şu arabanı. Valla kurtardık Ana'yı Shaw'un pençesinden ama. Hocam Kaan'ı sürmüyorum. Bas şu arabanın gazını. Araba bak bağırıyor. Sal beni diyor.
Yok. İşte bu oyunun bu şeysinden nefret ediyorum ya. Şuna bak. Üçüncü viteste gidiyorum. iki yüze takıp gitmemiz lazımdı şimdi yani. Şuna bak, araba ağlıyor. <laughs> Komedi. Resmen komedi yani. Neyse. Ben de Mitsubishi'min sesini dinleyeyim madem. Tamam mı? Geldik mi? Güzel. Allah'ım garaja da düzgün giremedi. Onu da çarptı ya. Geç bunu hadi. Güzel güzel hallettim en azından.
The battle intensified last night between the city's high-speed task force and its growing faction of rogue racers. City residents were treated to a bizarre scene as hundreds of dollar bills filled the night sky, leaving the task force to answer some difficult questions.
Hmm.
What happened last night was clearly a setup. An attempt to stain the reputation of my unit.
Tabi tabi kesin öyledir.
Why? Because we are winning.
Ne oldu? Araba garajda çürüyeceğine sokaklarda yarışsın yani, salla.
Gotta say it's a little slicky in the low gears. But once it opens up, man, this thing's a beast.
Hadi lan oradan. <laughs>
Okay, you're pissed.
You think? <sighs> Mira esto.
Look, I'm sorry, I should have told you. I...
Damn straight you should have told me. You had no right to do this, Anna. No right. I'll leave.
No.
Aile arasına karışmayalım ya.
You know he was my poppy too, right? And in case you forgot, he built this car to be raced.
Bence de.
Call that racing, huh?
It was until that asshole cop showed up.
Doing what you do, they're always gonna show up. Do you want to ruin your life?
I'm trying to make something of my life. I'm actually really good at this.
Adam da haklı biraz şimdi yani. <laughs>
Good. This is good? This looks like it was driven by a college dropout who can't race for shit.
That's real nice.
Bunu diyen de kendisi bu arada.
I don't have to stand here and listen to some has-been who's too afraid to get behind the wheel. We're drivers! Why don't you call me when you remember that?
Kadınlarla çok tartışmaya girmemen lazım bence. <laughs>
Uh, now I know how my old man felt. <laughs> Ah.
Evet, sen şimdi bunu nasıl tamir edeceksin onu düşün.
Need a hand with this? Dale. Take two if you got 'em. We're gonna need some parts. <sighs> Man.
İş ciddi görünüyor. <laughs> Güzel. Böylece bu görevi de halletmiş oldum. Bence bugünkü bölüm için yeterliydi diye düşünüyorum. Daha fazla devam etmemi gerektirecek bir şey yok sanırım. Kapat bunları. Bunları artık yeni arabalar çok ilgimi <laughs> çekmiyor yani. Bu bölümde, bu seride sadece bunu kullanacağım artık. Arabamı geliştirmem lazım. Turbomu geliştirerek başlasam iyi olacak. Neyse ben biraz para toplayayım. Bir sonraki bölümde arabamı daha gelişmiş bir şekilde karşınıza çıkarırım.